Selamünaleyküm beyler. Şu an bu kovanımızı çekeceğiz. Bu kovanı çekmemin sebebi 3 çerçeveydi. Bir arkadaşlarla sohbet etmiştik. Sohbet ederken ne zamandı o? Mart'ın 8'indeydi. İlk video zaman çektim. İşte Mart'ın ilk haftası sohbet ederken dedim, benim arı dedim şu an dedim yani 3 çerçeve varım olsun. Nisan 15'te kat atarım dedim. Arkadaşlar yok canım sallama dediler. Dolayısıyla ben bu kovanı <laughs> gerçekten çıkıyor mu çıkmıyor mu merak ettiğim için bakacağım. Ama daha sonra başka bir kovan daha vardı. O daha zayıf bir arıydı. Arkadaşlar onu da Nisan'ın ortasına 15'e çıkacak zannetmişler. O zaman bunu ben videonun başından beri Nisan değil Mayıs ayı diyorum. Yani şu an Nisan 15'e çıkacak aran 3 çerçeve arımız buydu. Karışmasın. Sonra demesinler ki işte kardeşim sen Nisan 15 diyordun sonra Mayıs'a geçtin demesinler. Nisan 15'e çıkacak kovan bu. Çünkü oldu muhabbeti geçti de onun için diyorum. Ertuğrul Nisan 15 diyordu. Şimdi Mayıs'a geçmiş diye diyor falan dediler. Ben dediğimde duruyorum arkadaşlar. Bu duvar çerçevemiz ballı. Bu erkek çerçevesi. Bunu çevireyim de arı bunun balını çeksin. Bu kovandan alacağım. Ama şimdilik dışarıya alayım. Arımız yine arı yok. Şöyle. Arı yok. Bal var. Bunda bal da az. Bayağı azalmış. Yani ben bunun balı daha mı çok? Daha çok herhalde. Bunu ben içeri alayım. Bunu dışarıya koyayım. Gerçi bunda açık bal var. Olsun, sorun değil. Şöyle koyuyorum. Bakalım bunda yavru yoksa tekrar aynı yerine koyabilirim. Yavru varsa oraya polen taşımaya yer lazım oraya. Evet, bunda boş bir çerçeve. Güzel, bunda yavru var. Yavru var. Bu çerçeve yani yeni geçmiş. Yavru var. Şurada kapalısı var. Görüyorsunuzdur. Kapalısı var. Nereye kadar? Yani şuraya kadar yumurtlamış. Ama arkada hiç bal yok. Damla bal yok. Arı bunu güzelce temizlemiş bu çerçeveyi. Yumurtlatmaya başlamış. Yani ben şu çerçeveyi tekrar geri alsam olur. Bakayım ana buraya yumurta atmış mı? Yok, atmamış. Şurada açık bal var. Yani bu çerçeve yine kalsın burada. Evet. Bunu tekrar böyle yerine koyayım.
Arı şimdi salkım yapacak. Açık bal lazım olacak arıya. Şu anda bir çerçeve yavru. Şu an bu ikincisi. Ama kovanda hiç polen şeyi yok. Çerçeve görüyorsunuz, büyük bir alanda yavrusu var. Bu nasıl işaretsizdir? Ama nasıl güzel. Görüyorsunuz yavru atımı çok hoş. Şöyle bakın. Paket gibi. Şu sade ortadan arılar çıkmaya başlamış. Muhtemelen ana arı tekrar oraya yumurta atmaya başlamıştır. Bir tane büyük bir kapalısı var. Bu full çark köşe kapalı. Boydan boya. Görünüyor mudur? Bakınız. Şurada kapalı var, görüyorsunuzdur. Evet, burada kapalı var dipte. Şurada az bir şey polen var. Burada az bir şey bal var. Altı da kapalı. Şöyle görünüyordur. Yani çerçeve tamamen çark köşe kapalı. Burada o şekilde. Bu arı Nisan 15'e kat atarız. Bu siyah bir çerçeve. Bu kovandan alsam iyiymiş. Bu kovan bayağı pis bir çerçeve. Kenarda altlarda erkek şeyleri var. Arı erkek yumurtlamaya başlamış. O çerçevenin alt kısmını kesip ona, evet öyle yapacağım. Alt kısmı çerçevenin keseceğim. Önce bakayım ana var mı? Anayı gözüm görmedi. Aa, ana burada, ana var. Ana burada geziyor. Neyse, bu çerçeve şöyle bir ayar çekebilir miyim acaba? Çok bozulmuş çerçeve. Altları falan bayağı bozulmuş. Arı hep erkek atmaya başlamış buraya. Neyse. Kalsın şimdilik de ben bunu daha sonra keserim. Hep zaten daha sonra hallederiz diyoruz. Kalıyor öyle. Bu çerçeve de yine eski bir çerçeve. Eski derken bu yani bölme yapıyoruz ya arıları. Bölme yaptığım çerçeve tabi kovanda kalıyor.
Bunlar geçmiş bu çerçeveye. Yok, bunda yumurta yok. Bu çerçeve tamamen boş bir çerçeve. Arı bunu yalnız anaya göre ayarlamış. Ben bunu yalnız kovandan alacağım. Kovandan alacağım. Araya çünkü bal da lazım. Şöyle yapacağım. <clears throat> Almayacağım da yani. Araya başka çerçeve koyacağım. Ballı bir çerçeve. Bu da ballı bir çerçeve. Gerçi de buraya iki tane ballı çerçeve sığar mı? Bakacağız. Evet. Şöyle. Yok ya, buraya iki çerçeve sığmıyor. Bu çerçevemiz burada kalacak herhalde. Hiç de bal yok ama. Ben alıyorum arkadaşlar, buraya ballı bir çerçeve koyuyorum. Olsun. Açık balı var ama sıkıntı yok. Oraya bir tane ballı çerçeve koyacağım. Çünkü arı şuruplamıyorum. Şuruplamayı da uğraşamam. O şekilde yapacağım. Evet, yeter. Uzun bir video oldu. Arkadaşlar arımın durumunu gördünüz. Ramazan'da dilimize dönmüyor. Sürçülisan ettiysek affola. Şimdi bu kadar olsun. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın.